Arkadaşlar şimdi makyaj yapmaya başlayacağım da biraz dışarı çıkacağız. Size kız kardeşimin makyaj malzemelerini göstereyim. Şu benim parfümüm. Onun parfümlerini de göstereceğim şimdi size. Şurada rujları var. Bir de şuraya bakın. Ben hiçbir şey <laughs> demiyorum. Abur cubur dolabını göstereceğim bir de. Şu an kendisi işte. Ve ben burada oğlumla tek başımayım. Kardeşimin eşi de benim eşimi alıp spora götürdü. <laughs> Nalan'cığım şu an evindeyim. Sadece oğlumla. <laughs> O yüzden lütfen ayağını denk al.
Yirmi, yirmi ve altmış.
Ah, bak.
Tamamdır.
Salonunu zaten az çok biliyorsunuz. Şuraya Ikea'dan bir sallanan koltuk aldı.
İşte ana tezgah. Tabii duvara çok yakın gibi duruyor ama bunların hepsi gidecek, yani yer açılacak.
Aşkım çok yakışmışsın oraya ya. Çok tatlı duruyorsun orada.
Bir şey soracağım. Ee, şey desem kızar mısın?
Bakın buraya astı bizim Kemeraltı'ndan aldıklarımızı.
Burayı desem?
Onda vardı da az, hatta eksik almışız. Yani bir üç tane falan daha istiyor.
Galiba masamız var. Hmm, Buraya bir konsol istiyorum ben. Çok derin olmasın ama.
Aynen ben ne derdim. Vallahi.
Sultanahmet'e geldik arkadaşlar. Dün İstanbul'a geldik. Bugün gezmeye geldik. Kız kardeşim çalıştığı için gelemiyor. Yorgunmuş. Rüzgar, eşim ve ben çıktık. Ama onu da alacağız bir gün. Bak burada büfe var işte. Rüzgar. Evet, hiç takmıyor bile. Önüne bak annem ama basamak var.
Gene restorasyon mu?
Nerede? O vardı zaten. Biz Ağustos'ta geldik ya, o zaman da vardı.
He, bana diyor.
Aynen, koca bir yastık gibi görünüyorsun.
Nasıl yazsın ya?
<laughs> Ya yastık gibisin aynen.
Ben mi?
<laughs> Evet.
İyi. Bur nereye gidiyormuş sordun? Nere nereye gidiyormuş?
Bakalım, Bismillahirrahmanirrahim diyelim, girelim.
Başörtüsü diyor.
Yok, caminin içine girersen başörtüsü falan istiyorsun da <laughs> sen niye başörtüsünü düşünüyorsun şu an?
Nereye için dedim ben?
Var orada var. Aa, biz de orada fotoğraf çektirelim mi kapısının önünde?
Yok, boş zaten araba. Sen çocuk, sen çocuklara bak, ben çıkartırım. Gelmişken çıkalım.
Nerede bunlar ya? Arkadaşlar eşarbı o kadar çok bağlayamamışım ki şu tipime bak. Ay bak kapalı olsam bana hiç yakışmazmış ya. Kapalı.
Sen ayakkabılarını ne yaptın?
Oraya bıraktım.
Nereye bıraktın?
Büfeye.
Ha, büfeye mi?
Saklamadın değil mi ayakkabılarımı?
Ha? Gel şuraya da bunları şey.
<laughs> Ya ne yapıyorsunuz? Oyuncu. Eh.
Bizim fotoğrafımızı çeksene canım bir de ya.
E, çekiyorum şu an. Video daha iyi değil mi?
Ya bir tane fotoğrafımızı al ya şöyle.
Dur o zaman şu kameraya. Ya görün.
Biz buradayız.
Aşkım.
Пожалуйста, наденьте обувь за пределами ковра.
Öyle mi?
Sevdin mi camiyi? Güzel mi cami?
Anne niye ezan okunmuyor burada?
Ezan saati değil de ondan.
Ezan okunasıya kadar gitmesek olur mu?
Ezan ne zaman okunuyor? Dörtte mi okunuyordu? Saat kaç ki? Dördü geçmiştir saat.
Пожалуйста, наденьте обувь за
O geçmiş, daha iki saat var anne.
Please wear your shoes outside of the carpet. Por favor, use sus zapatos fuera de la alfombra. Пожалуйста, наденьте обувь за пределами ковра.
Topaçını mı döndüreceğim?
He.
Videosu.
Döndüreyim mi?
Hadi döndür bakalım.
Şimdi arkadaşlar.
Hı.
İlk böyle sarıyoruz.
Hı.
Saramadık arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Sarıyor muyuz gördüğümüz gibi? Evet. Yarın ben uzun kabanımı giyeyim. Nale evin içi çok sıcak ya. Bize de dışarı sıcak gibi geldi.
Buralar esiyor buralar. Hadi gel. Bir kere ben yapayım mı?
Ya ben şurada
Bunu böyle alacağız Sercan.
Seni ısırırım. Zıpla zıpla ısın. Sıcacık kestane. Heh. Niye yamuk oluyor? <laughs> Adamın yaptığı gibi düz olmuyor.
Ya adam bir formülü biliyor da.
<laughs> Niye bağırıyorsun? Martı kovalıyor ya. <laughs> Martıya bak Aya. Ha, yakalayamadım, çok hızlı.
Baksana nasıl
Hmm.
<laughs> nasıl dalgalanıyor.
Evet.
Hazır mısın? Oo!
Anneciğim bağırma, neden öyle bağırıyor?
Allah, burada her yerde bir martı var ya. Aa! <laughs> Rüzgar topaçını kediye kaptırdı. Üşüdük, soğuk burası. İçerisi de dolu ama. <laughs> Neden ötüyorsun?
Çünkü telefonu var mı diye.
Abi senin şalgam acılı. Abi tamam, başka?
Acılı olsun. Acılı sever. Bu kadar. Bir de kola.
Bir kola diye şeftali, tamam.
Bir de ice tea. Evet. Ötmek yok.
Var, telefonu var diyor.
Hayır, vermeyeceğim.
Yedi şey parlayalım yavaş yavaş senden. Ora pizzası tamam ablanın ikisi. Tamam, al al, sıkıntı yok.
Abi bir tane daha pipet alabilir miyim?
Benim Allah hemen bak.
Al bakalım sen ice tea'ni.
Ya arkadaşım, arkadaşım da.
Sınıfta kalmıyor da arkadaşım da sınıfta kalmıyor da arkadaşım da kopya çekiyor. Bak.
Arkadaşım da, bıktım da.
Bak şimdi arkadaşım arkadaşım kopya çekiyor.
Arkadaşım.
Arkadaşım
Arkadaşım.
Sen neler diyorsun?
sınıfta kalmıyor.
Yiyeceğim seni.
Ya arkadaşım.
Sınıfta kalmıyor.
Nasıl?
Tavuk şiş. Benim.
Potato tamam.
Makarna işte.
Ya benim.
Şey, tostu vardı o.
Bak abi tost yaptırıyorum. Tost içeride.
Ya bu benim değil.
İki makarna mı söyle?
İki mi? Yok. İki. Bir tane makarna.
Bir tane makarnamız vardı bizim.
Makarna bir olacak, bir baksan ben mi yanlış yaptım?
Ha.
Kırmızı kola yok abi. Sarıyer kola var bak, Sarıyer. Üç tane mi? Sarıyer bir.
Yandı. <laughs> Baba yandı biraz.
Abla tam T sekiz numara
Çok mu sıcak?
Güzel.
tamam.
İki tane geldi.
Yakışıklı. Anneciğim, <laughs> o ketçabı dışına değil içine sıkacağım. <laughs> Ketçabı sıkışına baksana. Afiyet olsun.
Telefon.
Isırmalıktır. Çok tatlıdır. Ağzının her yeri ketçaplıdır. Isındın mı? İbibik.
Bir de şu kendi montu aldım.
Bak.
Çok tatlısın, hep tatlısın.
Asıl sen olan olsun.
Oo.
Sen ben, hadi sen benden daha güzelsin.
Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Minnoş bana hiç inanmadı. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. <laughs> Minnoş bana hiç inanmadı. Hadi sıra sende.
Ben, ben,
Baban nerede yine bak. Bak gitti yine. Bir şeyler alacak. Eşim ve kıyafet tutkusu, ayakkabı tutkusu.
Eren vermedi. Sürük var ya. Geçmiyor. Geçmez mi? Bir haftayı geçti ya, on gün oldu. Sigara içerek öksürtüyor mu? Oradan gelsin. Değil, gece de öksürüyor duyduysa. Gece bazen böyle kriz gibi geliyor. Gündüz yok da gece uyurken geliyor. Geceleri olur genelde.